Herkese ananı. <laughs> Herkese selamlar, herkese seha var. Bugün My Nightmare adlı oyunu, Kabusum adlı modu oynayacağız. Hapşuruyorum. Ha?
Çok güzel.
<coughs> Ama hep beraber. Oyunda flashlight açmayın diyor ama Seha ben açacağım çok korkuyorum dedi. Ve açtı.
Yok canım, bence sen de aç, daha rahat görsün izleyiciler.
Bak diyor, aha o zaman sıçtı.
He amına he. Ya yok öyle bir şey, bırak boş ver.
Hala açık mı lan flashlight?
Benimki açık ki kapamam lazım. Hiçbir güç bana <laughs> kapatma.
<laughs>
Sen açamayacaksın ama götüne girsin.
Oğlum kapar mısın?
Kapamıyorum. Ne yapacaksın? Banlayacaksın mı?
<laughs> Kikletirim seni.
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Oğlum zaten burada flashlight gerekmiyor ki, şu ortama bak.
Ya iyi tamam, kapadım ya. Yazma konsola. Amanı sikem.
<laughs>
Amanı sikem amına.
RK yazıyor burada.
Bu kapı açılıyor ama açılmıyor. Bir şey oldu buna.
Arkadan kilitli oğlum. Arkadan loklamışlar kapıyı. Dur bir saniye. Şu saate bakayım. 58 tamam. Evet. Storage var. Şaşırdın mı? Al piriket.
Ya aküyü çaldınız.
<laughs> Madem duvarı yıktınız, piriketleri niye? O storage'e şifre yazacağız. What the hell happened here?
What the hell happened here?
A fuck! What the fuck has happened here?
Flashlight'ı aç ulan.
No.
Ya oğlum benim ekran otomatik şey ayarlıyor. Ekran karanlıksa daha da...
Ha, gel işte oğlum, The Lantern. Al.
Heh, ver.
Al sen kullan.
Neymiş? Lantern will be... Ver. Ne, nasıl açacağız bunu?
It doesn't turn on, run on fuel and it will guide you through the... Şunu pull diyor. Çektim valla. <laughs> Heh, canım ya. Seha korkma.
Sen önden gideceksin, sen de dursun.
Seha küfretme. O siktir. Çok korkutucu, istemiyorum.
<clears throat> Hadi bakayım.
Ya. Ananı sik.
O ne lan, o ne, o ne, o öyle.
Kırıldı burası.
Al. Al.
Bunu kafama takmak istiyorum.
<laughs> Al.
Bu fuel bir işe yarayacak bence.
Oğlum lantern üstüne atma da.
Lantern'ı şunun içine koy, öyle götür.
<laughs> Dur hakikaten. <laughs>
<laughs>
Temiz. Amına koyayım.
Anam fırladı.
Selam.
Aki diyor. Aki.
Ben onu RK diye okudum amına koyayım ya.
Lan. Lan beni bırakma.
<laughs> Burada bir eki olmalı. Bence bununla patlatacağız o kapıyı. Patladı mı lan? Niye canımız gitmedi?
Oğlum hızlı koşma, sikerim seni.
Hızlı koşmadım, düzgünce koştum. Efendi gibi.
Oğlum bence fuel'ı buna... Neyse ya, sen bildiğini yap.
Oğlum öyle deme şimdi.
Ne oldu?
Kötü bıçakladı.
Olmaz, kapayacaksın. Kurallara uygun oynayacaksın.
<gasps> Diyorsun. Kapatayım mı hakikaten?
Kapa kapa.
Öf, istemiyorum ama. Ha dur.
Ya tamam, konsol açık kalsın. Ne olacak amına koyayım, yakmayız.
Tamam. Oğlum ne yapacağız? Boş yapıyoruz ya.
Yürü çözelim amına koyayım.
Işığı al. Hiçbir şey göremiyorum. Git git.
<laughs>
Varil çekilir misin?
Sikim seni.
Kardeş diyor ki.
Aki.
Aki. Evet, duvardaki anahtarı bulduk saatler sonunda. Flashlight'ını kapa da. Ne flashlight ya?
Oo.
Ne oldu?
Yok bir şey, korkutma.
Anını sen.
Lan bacım kazım. Kazım.
Kazın.
Benim bir kazım var.
<laughs> Kaz.
Herkesten sakladığım.
<laughs>
I'm so happy.
Tamam. Ben mutlu değilim. Kan var burada. Ne?
Yok canım.
<laughs> Yok be oğlum. I know you are here. Burada olduğumuzu biliyorum demek.
Lan koşup gitme, ölüyorum karanlıkta.
Ha, şurada bir kapı var. Lan siktir! Selam. <laughs>
Korkudan sesim çıkmadı.
Gel. Ya yok. Öyle. Öyle yok. Demiyor. Lan. Lan. Lantern gitti.
Lan yürü, etraf yıkılıyor. Yürü lan.
Lantern altında kaldı. Lantern altında kaldı. Görmedin şey.
Ay. Hey.
<laughs> Ne oluyor ya? Ha.
Yürü lan.
Sustu koş. Sustu kaç. Dur oğlum. Götüm götüm atıyorum şu an. Bizim için geliyorlarmış. Duydun mu?
Eli boş gelmesinler söyle de.
Vay delikanlı. Erkek.
Error mü lan o?
Yok lan, kırmızı bir şey.
Dinamit. Aldım.
Oldu mu?
TNT. TNT.
I'm dynamite. Burada ne yapacağız?
Bence buradan buraya zıplayacağız. Gel buraya. Şöyle bir etrafa bakmak için attım.
Abi.
Şey yapmayacakmışız. Devam. Geri gidiyoruz.
Çık bakalım.
Çık bakalım.
Çık bakalım. Biber acı. Çık bakalım.
Lan oğlum yürü, öyle durma aniden.
Asiktir, bir şey geçti.
Oy.
İçimden bir şey geçti.
<laughs>
<laughs> İçimden bir şey geçti.
Demek ki doğru yoldayız, tamam. Ben açarım, sen tut onu elinde ya. Co-op işler bunlar.
Tamam.
Bu ne? Aa, burada doğacağız, iyi.
Güzel.
Etraftan spike'lar çıkıyor.
Evet, o hoşuma gitmedi. Tam da... Lan! Kim attı lan kafama?
<laughs> Git dövelim bunu.
Gel şurada kapı var, bunu açmadık. Say hi to Olaf. Olaf'cım selam.
Olaflar. <laughs> Boy boy.
<laughs> Beyaz atlı kovboy. Şimdi ne yapacağız sence?
Aa, yanında kapı vardı, geçti.
Vallahi. İyi de biz buradan mı girdik? Biz buraya baktık be oğlum.
O zaman o geri döndüğümüz yerde bir şeyler unuttuk. Bence yani.
Hayırlısı diyelim. Hayırlısı olsun. Orada save ettik. Burası storage. Burada bağırıyorlardı. Geliyorsun değil mi? Yalnız kalmak istemiyorum.
Bu etrafta bir şeyler olabilir. Ya sikerim, flashlight açacağım ya. Burada am var.
Ha.
İçine at da alamayalım. Bir şey yapmayacağız ama buraya.
O amda bir şey yapmayacakmışız.
Buradan explosive bro yok bir şey zaten. Geri dönelim.
O dinamitle şunu mu patlatacağız lan?
Denedim olmadı.
Ha. Neyle patlatacağız? Nereyi patlatacağız? Patlamıyormuş.
<laughs>
O zaman bir dahaki bölüme görüşmek üzere diyelim. Çünkü çok oldu, ben bunu convert edemem, bilgisayarım yavaş. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
O zaman hemen.
Hoşçakalın. Bay bay.